Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karnabahar böreği yapacağız efendim. Evet, içinde yufka olmayacak ama beşamel sosuyla birlikte iyice özleşmiş böyle lokum lokum bir karnabahar hazırlayacağız inşallah. Şimdi ilk etapta şu üstünü şöyle göbeğini çıkartalım. Sert olduğu için birazcık zor çıkıyor. Sonrasında ise haşlama işlemi yapacağız. Haşlama işlemi de yaparken tek tek böyle ayıracağız ağaç ağaç. Sizler de benim gibi çocuklarınıza karnabaharı yedirmekte zorlanıyorsanız size bugün çok özel, muhteşem bir karnabahar tarifi vereceğim. Gerçekten bu şekilde çocuklar bile bayıla bayıla yiyor. E, hatta yetişkinler, hani karnabaharı sevmeyen eşleriniz varsa bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Böyle ağaç ağaç ayırdıktan sonra biraz zor ayır, ayrılıyor. Şöyle ağaç ağaç ayırdıktan sonra tenceremizin içerisine alıp haşlayacağız. Evet, şimdi içerisine karnabaharlarımızı da bırakıyoruz. Üstüne kaynamış su, biraz tuzumuzu ilave edeceğiz. Sonrasında ocakta yaklaşık bir on dakika kaynatacağız. Suyu koyarken bir püf noktası daha göstereceğim. Karnabaharın o yoğun kokusunu alacak bu karışım. Evet, ayıklamış olduğumuz karnabaharlarımı tenceremin içerisine alıyorum. Evet, inanın muhteşem bir lezzet olacak. Ben bu şekilde çok seviyorum. Normalde kendim de çok fazla tüketemiyorum ama bu şekilde çok güzel oluyor. Bu aşamada sütümüzü ilave ediyoruz. Şöyle sütle pişireceğim. Süt bayağı kokusunu alıyor efendim. Kaynamış suyumu da üzerine ilave ediyorum. Sütümüzü ve suyumuzu ekledikten sonra bir tutam da tuzumuzu ilave edip on beş yirmi dakika haşlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağımızı erittik. Şöyle iki yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum. Güzelce kavurup süt ilave edip güzel bir beşamel sos hazırlayacağız. Ve sonrasında haşlamış olduğumuz karnabaharımızla birlikte buluşturacağız. Un kokusunu güzelce çıkardıktan sonra sütümüzü ilave ediyoruz. iki su bardağı süt tam gelecektir. Hatta bir buçuk su bardağı da koyabilirsiniz daha koyu olsun istiyorsanız. Evet, şimdi bu şekilde kaynatıyoruz. Tuzunu, karabiberini ekleyip altını kapatacağız. Güzelce haşlamış olduğumuz karnabaharları fırın kabımızın içerisine alıyoruz. Çok lezzetli olacak. Sütle beraber haşladığımız için hiçbir şekilde içerisinde e, karnabahar kokusunu almayacaksınız.
Aslında kaşar peyniri rendesi çok yakışıyor. Fakat benim evde bugün kaşar peynirim kalmadığı için ben şöyle üzerine beyaz peynir koyacağım. Ee, bir de videonun başında ne dedik? Karnabahar böreği dedik. Gerçekten börek tadında çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu lezzeti yiyenler zaten e, vazgeçilmez hale geliyor. Özellikle beş çaylarında da yapabileceğiniz güzel bir lezzet oluyor. Dediğim gibi kaşar peyniri ilavesi yapabileceğiniz gibi normal beyaz peynir de koyabilirsiniz. Üzerine de hazırlamış olduğumuz başamel sosumuzu gezdiriyoruz. Nasıl güzel oluyor biliyor musunuz hanımlar? Kesinlikle denemelisiniz. Hanımlar demeyeyim, sonra beyler de küsüyor bana. Hanımlar beyler diyorum. Mutlaka denemelisiniz. Çünkü hanımlar kadar e, tariflerimi yakından takip eden beyler de var. Onlara da tabii ki bu <laughs> güzel lezzetleri sunuyoruz ve onlar da eşlerine yapıyorlar. Şöyle güzelce yayıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi başamel sosumuzu da karnabaharımızın üzerine güzelce yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında yaklaşık olarak on dakika pişiriyoruz. Dilerseniz üzerine kaşar peyniri ile de servis edebilirsiniz. Evet, karnabahar böreğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Rengiyle, kokusuyla muhteşem. Bu şekilde dilimliyoruz. Ben içerisinde beyaz peynir kullandım. Siz isterseniz normal kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri hatta böyle daha güzel rengini verecektir. Hemen şöyle bir dilim sizler için alıyorum. Hem büyüklerin hem de küçüklerin vazgeçemeyeceği bir lezzet haline geldi. Bakar mısınız? İç dokusu çok muntazam gözüküyor. Yumuşacık, şişmiş, güzel kabarmış. Evet efendim, şöyle gösteriyorum. Çok güzel kokuyor. Özellikle pişirirken içerisinde süt kullandığım için karnabaharın bütün kokusunu almış ve peynirle beraber bütünleştiğinde ise çok da lezzetli hale gelmiş. Evet, lokum kıvamında, bakar mısınız? Dağılmıyor, lokum kıvamında. Başamel sosu da çok güzel olmuş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şöyle son dokunuş olarak da üzerine maydanoz servis edebilirsiniz. Maydanozla da böyle bir renk almış olacak. Görmüş olduğunuz gibi karnabahar böreğimiz hazır. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle diliyorum. Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar.